Bilal, anlattığımız şekilde paralel parkı yapalım. Bilal arkadaşımız Renaultclio aracıyla paralel parka yanaşıyor. Siyah dubasını arka camının köşesinden görecek şekilde ayarladı. Evet, dörtlülerini yakıp. Bir ve ikinci dubaları da aynasından görerek devam ediyor. Ayna hizasına geldiğinde aracını durdurdu. Tam sol manevra yaparak sarı alanda girmeyi başardı. Arka tarafta kontrol edelim. Vurmadıysa parkı başarılı. Evet, vurmamış. Lastikler içeride. Aynı şekilde de çıkabilirse parkı başarılı. Evet. Parkımız başarılı Bilal. Başarılar dilerim sınavda.